Fatiha Suresi kaç ayettir? Besmele bu surede ayet olarak sayılıyor. Diğer surelerde sayılmıyor. İzah eder misiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Bu surenin birinci ayeti olarak bizim Türkiye'de basılan musaflarda bakın işte elimizdeki musafa bakın bir diye yazılıdır Bismillah'tan sonra. Hanefi mezhebi Bismillah'ı Kur'an-ı Kerim'in bir ayeti olarak saymaz. Hanbelilerden de bunu saymayanlar var. Onun için mesela işte bizim Hanefi bölgelerinde namazda Fatiha suresini okumaya neyle başlarlar? Besmeleyle mi? Yüksek sesle Bismillah okunur mu? Okunmaz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlanır. Şafiiler nasıl başlarlar namaz kılarken? Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Şimdi bu <clears throat> yani gelen rivayetlerle ilgili bir takım değerlendirmelerden kaynaklanıyor. Fatiha suresinin 7 ayet olduğu kesin. Yani seb'an minel methani diye Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. O mesaniden 7. Mesani Kur'an-ı Kerim'in tamamıyla ilgili söylenecek sözdür. Yani ikişerli sistemle oluşturulmuş bir kitaptır Kur'an-ı Kerim. Bundan 7 taneyi Cenab-ı Hak seçip, yani Kur'an'ın tüm ikişerli sisteminden 7 tanesini seçip Fatiha suresini başına oluşturmuş. Fatiha giriş demektir. Kur'an-ı Kerim'in giriş suresi, Kur'an-ı Kerim'in tamamını özetleyen bir suredir. Ve bunun 7 olduğu hem ayette hem de hadiste sabittir. Bu Bismillahirrahmanirrahim birinci ayet sayanlar, işte elinizdeki Kur'an-ı Kerim'deki yazıya göre ayetleri sıralarlar. Bismillah birinci ayet olmadığı zaman birinci ayet saymayanlar da sıratellezine en'amte aleyhim, orayı altıncı ayet kabul ederler. Yani çünkü o en son ayeti ikiye bölerler. En son ayeti iki ayet sayarlar ve şey yaparlar. Ama daha çok Fatiha Besmele'nin birinci ayet olması görüşü ağır bastığı için Hanefi mezhebinin yaygın olduğu bizim bölgelerimizde de Besmele birinci ayet olarak musaflarda kaydedilmiştir.